22 Kasım, 28 Kasım Tarotlar konuşur. Dışarıda Galatasaray, Fenerbahçe takımı coşkusu, sesi, koşturması var. İnşallah ses size gelmiyordur. Gelse de artık idare edelim. Güzel olan, iyi oynayan kazansın istiyorum ama gönül her zaman Fenerbahçe'den yana, bir Fenerbahçeli olarak tabii ki karşı tarafta kazanırsa saygıyla eğilmek de bir emektir diyorum. Dedim bile. Değerli Koç burçları, bu hafta özellikle kendinizle ilgili neler olacak diye merak ediyorsanız kart çekiyorum size. Bu ara kendinizle alakalı işlerle ilgili yaşayacağınız sorunlar, soru işaretlerle dolu bir hafta sizi bekliyor olacak. Ve bu hafta ve halletmeniz gereken pürüzsüz gördüğünüz ve asla sorun olmaz diyeceğiniz şeylerde aksilikler yaşayabilir. Lütfen kontrolsüz, lütfen sistemsiz hareket etmeyin diyorum. Yeni beklediğiniz ve oluşturmak istediğiniz iş ve para konularınızla ilgili 3. ve 4. gün, yani çarşamba, perşembe, cumaya kadar gelmesini istediğiniz paralarınızla alakalı noktada güzel bir sevinç yaşayacağınız evre olacak. Satmak istediğiniz ya da elden çıkartmak istediğiniz olumluluklar var ama sizin beyniniz devamlı konuşuyor. Devamlı korku, endişe, kaygı ve parasal ve duygusal olarak çıkmaz içerisinde olduğunuz için, yani hani bu hayatta ben varım, sebebini bulamıyorum, ben bu hayata neyi öğrenmeye geldim diyenlere, özellikle bunu çok sorgulayan koç burçları, siz bu hayatta kendi hızınızı kontrol edemeyip dengesizliklerinizde yorulduğunuzu öğrenmeniz lazım. Dengeyi, kendi hızınızı kontrol etmeyi öğrenmeniz lazım. İlişki konusunda hemen çekiyorum. Özellikle sevgilinizle aranızda bu ara güzel güzel minnoş minnoş enerjiler, birbirimize bereketli ve uğurlu geleceğiz sözlerin güzel konuşacağı bir hafta. Hatta ilişkiyi artık ciddi anlamda eli tam tutma diyeceğimiz bir hafta. Yalnız geçmiş bir ilişkinizle ilgili kafanız dönem dönem karışıyor olabilir. Artık bunu unutmanız, yeni bir ilişkiye başlamanız sizin için daha hayırlı. Çocuk isteyenler ya da evlilikte çocuklarıyla ilgili sorun yaşayanlar da düzelme. Hani benim üstümde bir sürü yük var, bir yandan kocam, bir yandan çocuk ya da çocukla ilgili ne yaptıysam başaramadım diyorsanız bunlarla ilgili çok güzel destekler ve bu destekler size rahatlık getirecek diyorum. Bir de ev taşınma fikri olan değerli koç burçları için hemen bu ara taşınma enerjisi çok yüksek. Bence eviniz güzeldi. Niye taşınıyorsunuz değerli koç burçları? Ne gerek vardı ki? Yer güzel, uğurlu. Sadece eviniz küçük olduğu için taşınmak istiyorsanız olabilir diyorum. Değerli boğa burçları, nasılsınız? Sarılmak, inanmak, güvenmek, anlatmak ve başarmak isteyeceğiniz bir hafta. Hatta birçok şeyde duygularınızla, hislerinizle, düşüncelerinizle en iyi şekilde anlatacağınız bir dönem olacak. Özellikle hafta sonu acayip keyifli, kahkaha atacağınız, gülümseyeceğiniz, beklenmedik sürpriz diyaloglar, yakın çevrenizdeki insanlarla yaşayacağınız enerji size çok iyi gelecek.
Yaşadığınız işteki kriz, parasal krizi de çözme haftanız, konuşma ve çok iyi ifadelerle kendinizi hayata geçireceğiniz bir hafta olacak. Aşk konusuna bakıyorum. Kalbinize çok güzel bir hazine. Hazineyi başkasına kaptırmayın. Dilinizi tutun istiyorum. Evli olanlar için hemen bir çekiyorum. Evet, yönümü ilişkide özellikle evliliği kötü gidenler, yönümü kaybettim, bu ilişki bana artık huzur vermiyor ve huzur istiyorum diyorsunuz. Siz de artık bazı şeyler için adım atıp cesaretinizi toparlamanız gerekiyor. Delirmeyip delirmeye az kaldı ve ben geri gelsin diye yalvarıyorum diyenler, bence siz o deliliği kendi içinizde büyütüyorsunuz. Bunun için belki bir destek, biraz daha kendinize güvenmeye ihtiyacınız var. Bunu yaptığınız takdirde hiçbir sorun olmayacağını uyarı veriyorum. Değerli İkizler Burcu, aşkın sizi sınayacağı birkaç gün yaşayacağız. Yani bu hafta aşkla alev gibi duygular derin, çok yoğun olacak. Kendinizde farklı bir enerjiyi yakalayacağınız, hatta uzun süredir ilişkinizin gözleri güzel olduğu, onun ne kadar değerli olduğunu söylemler çok fazla olacak. Bu hafta onur edilme, onur duyma, hatta sevgideki değersizliği iyileştirme haftanız olacak ve içinizde beklediğiniz bir iş konunuzla ilgili büyük bir duanız var. Bu dua sizin için hayırlı ve aydınlık olacak. Siz duanızı yapın, hayırlı bir iş enerjiniz var gözüküyor değerli İkizler Burcu. Yalnız ailenizle alakalı yaşanacak bazı miras konuları, tartışmaları aile içinde büyüyebilir. Bunları bir an önce çözmeniz sizin için daha sağlıklı diyorum. Bakıyorum yeni aşk bekleyenler için başlamak için doğru bir hafta ama eğer kafanızda düşündüğünüz biri varsa o değil, bambaşka biriyle ilişki evresine ait olacaksınız. Hemen bir kart daha çekiyorum. Hatalardan kurtulduğunuz takdirde parasal evredeki sorumluluklarınızı da en iyi şekilde başaracaksınız. Yeter ki siz başarmaya odaklanın para konularınızla alakalı noktada. Değerli yengeç burçları, pişmanlık haftanız. Özellikle işiniz, çevrenizdeki insanların konuşmaları, davranışları ve kendi içleri gibi davranmamaları, hani iki yüzlü gerçek yüzlerini iş konusunda çevrenizdeki dostlarınızla alakalı bu konuyla çok fazla iç içe olacağınız bir nokta olacak. Bu da sizi belki <clears throat> derinden yaralama evresinde ama artık siz o insanları eleyip kendinize yeni bir çevre, yeni bir oluşum ve bu kaderi ben çevre kaderimi değiştirmek istiyorum diyeceksiniz. İşinizle alakalı değişmek ve yönetici ya da bulunduğunuz insanlarla yeni bir kader oluşturmak istiyorsunuz. Bu kaderin artık benim için hayırlı olacağına karar verenler yeni işiniz için başlangıçlar doğru bir sürece. Aşık olmak isteyenler için bir sürü seçimler var, korkuyorum diyorsunuz. Bence ilişkilerde de çok fazla emek harcamaktan ya da karşı tarafın sizi anlamamasından kaynaklı Bazı yorgunluklarınız olabilir. Bu deli düşüncelerden çıkıp kendinizi biraz daha bakış açınızı, boşluklarınızı, yaşadığınız krizleri ve kırılan kalbinizi kendinizle iyileştirme zamanı. Hadi iyileşiyorsunuz ama güzel bir haber, güzel bir diyalog söz konusu. Araç değiştirmek ya da araç fikirleri çok fazla gündemde olabilir değerli yengeç burçları. O yüzden yeni araç için de kararlar vereceksiniz. Lütfen beğeni, emeğe saygı. Ben size emek harcayarak yapıyorum. Siz de bana emek harcayarak yorum yapın, beğeni yapın. Değerli aslan burçlarım. Kalp. Yeni bir insana dokunmak gerçekten ruhunuza, enerjinize o kadar güzel şifa gibi gelecek ki kendi yargıladığınız konularla yüzleşmeyi öğreneceksiniz. Kimi yargılıyor? İşte, çevrenizde, ailenizde kimi yargılıyorsanız bunu öğrenmeniz lazım. Çünkü yargıladığınız zaman çok ağır sözler, kendi ruhunuz ve dengeniz yıpranabilir. Bu hafta bunları yumuşatacağız. Kendimize olan saygınlığımızı kazanmamız lazım. İşinizle alakalı yaşayacağınız bir pürüz biraz can sıkıcı ve stres yaratabilir. Dikkat! Aşk konunuz için ruh ikizi ve ilişkide güzel bir ilişkinin enerjisi var. Ama der ki senin kendine ait seni çıkartman lazım ilişkide. Yani sabit takıntıların, kendi özgürlüğün, karşı tarafa özgürce davranmaman karşı tarafı yorabilir. Bunlara dikkat edelim. Evli olanlar için ya şöyle söyleyeceğim, muhteşem bir anahtarın ev değişimi ya da ailede miras konularla ilgili doğru değişimler size çok mutluluk verecek. O yüzden güzel değişimleri, esaretten kurtulup kendi ruhumuzu tadacağımız bir nokta olacak diyorum. Lütfen beğenin, lütfen yorum yapın, emeğe saygı duyun diyorum. Değerli Başak Burçları, nasılsınız? Güzellikler, iyilikler sizlerle olsun diyorum. Hemen sizler için kart çekiyorum. O sanatçı ruhunuz, bu ara şen şakrak enerjiniz, çevrenizdeki her şeyi artık görmemezlikten gelme, kendimi buldum, boşluklarımı iyileştirdim. Ben artık kendi yörüngemde mutlu olmayı, yaşadığım hataları iyileştireceğim ve kendim için doğru adımlara doğru gireceğiniz bir hafta, girmiş olacağınız bir hafta, enerjinizin de çok yüksek olacak. Hatta şöyle söyleyeceğim, yeni projelenme, yeni işlerle ilgili de çok güzel fırsatlarınız söz konusu olacak. Devamlı telefon, çevrenizdeki insanlarla iletişim size gayet keyif verecek. Deliliğiniz çıkacak, güzel bir durum. Aşk konusunda bakıyorum. Yol seçimleri yeni başlayanlar için bu ilişkinin ciddiyet evresine doğru konuşmalar söz konusu olacak. Hiç aşık olmayanlar için hazine hazır, hadi hayırlı olsun, güzellik olsun. Kader size aşk ve ters giden ilişkilerinizle alakalı noktada güzel bir haftayı, güzel kader döngüsünü gösteriyor. Hiç korkmayın ve keyfini çıkartın. Değerli terazi burçları, Emek yapıyorum. Siz de emeği dinliyorsunuz. Beğenin, yorum yapın. Teraziler için hemen çekelim. Para konusunda çok fazla krizler yaşayacağınız, hatta evli olan çiftlerimizde para konusundan kaynaklı tartışmalar yaşayacağınız krizler devamlı sizi ilişkiyle alakalı hani para mı ilişki mi diye sorgulama haftanız olabilir. Biraz yorucu ve sözler biraz ağır olacağı için biraz can sıkıcı evrelere dikkat edelim. Hatta aile büyüklerinizle alakalı geçireceğiniz güzel bir hafta. Konuşmalar sizi tatmin edecek. Eksik yarım hissettiğiniz duygular tekrar yeşerecek gözüküyor bu hafta. Bence bu hafta siz de iyi duygularınızı doğru evreleri başlatmanızı istiyorum. Aşk konusunda bakalım hemen yeni bir şey var mı? Evet, bilgelik ve zenginlik. Size uyacak doğru bir meditasyon, doğru bir enerji ve doğru bir keyif var. Haydi sen, bu enerjinin anahtarı sana doğru yaklaşıyor. Sen de bu enerjiyi en iyi şekilde kendine çekmelisin ve çektiğin enerji sana mutluluk getirecek. Yalnız evde değiştirmek istediğiniz bazı yenilikler var. Acele etmenize gerek yok diyorum. Bunları bu dönem idare edelim. Değerli akrep burçları, emeğe saygı, beğenin, yorum yapın, paylaşın. Bakalım şöyle söyleyeceğim, parasal konunuzla alakalı kredi çekmek, borçlarınızla alakalı yenilikler yapmak istiyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili de uzun süredir karar veremediğiniz noktalarınız var. Kredi çekmeyle ilgili ödemede bir sıkıntı yok. Delirin, çekin çünkü bunları çok rahat bir şekilde çözeceksiniz. Yeni iş, yeni yolculuk, yeni planlar içerisinde olan değerli takipçilerim, değerli akrep burçları, güzel noktada anlaşacağınız tebrikler, başarı ve ödül sizin evrenizde gözüküyor. Bu hafta en şanslı ve en güvenilir bir enerjiye gireceksiniz işinizde, ilişki diyaloglarında, konuşmalarda, yapacağınız planlarda, hatta ufak yolculuklar size şans getirecek ve bu şans size iyi gelecek diyorum. Aşk konusunda evet, şu anki kalbinizin anahtarındaki kişi doğrudur. Evlilik konuşması ve güzel ailelerle tanışmak, yeni diyaloglar söz konusu olabilir. Yeni aşk isteyenler için sen de kendin hazır değilsin. Belki bir ilişki terapisti yeni ilişkiye iyi gelecek. O yüzden ilişkiye yeni insan gelse de onu anlamayacaksınız. Bir ilişki terapisti değil. Evli olanlar için bazı akreplerde ay yeter bunu aldım diyecekler bu hafta, üstüme geliyor. Ev üstüme üstüme geliyor diyeceksiniz. Hadi ev üstünüze üstünüze gelsin. Değerli yay burçları, nasılsınız? Yükselen ve ay burcunuzu mutlaka takip ediyorsunuz. Güzellikte ve huzurda olmanızı her zaman isterim. Beğenin, değer verin, yazın, paylaşın, yorum yapın. Emeğe saygı diyorum. Hemen çek. Aile büyüklerimizdeki yaşanacak maddi kaoslar, yaşadığınız bazı ben çok şanslıyım, şurada kaybettim, şu işi yaparken burada kaybettim sözler çok havada konuşulacak. Bence siz işinizle alakalı yaşadığınız krizleri bir an önce kendi içinizde iyileştirip ve yeni anlaşmalar, yeni imzalar var ve bunun mutluluğunu ve tadını çıkartacaksınız. Belki kalben geçmiş işinizle ilgili haksızlıklarla ilgili öfkeniz çok ön planda olabilir. Değerli yay burçları, hayır, artık size yeni kapı, uğur gelecek, eskiyi eriteceksiniz. Yeni enerjiler, yeni işler, fırsatlar size mutluluk verecek bu hafta. Şöyle diyelim, ailenizle alakalı bağlarda bence sizin iletişim kopukluğunuz var aile bağlarınızla ilgili. Yanlış anlaşılmalara çok fazla açık olacağınız bir hafta, tarotlarım onları uyarıyor size. İlişki konusunda çekiyorum. Aslında hem çok yoğun bir aşk hem de kırılan geçmişteki gelecek insanlar. Hatta dua ettiğiniz ve dönmesini istediğiniz insanın mutluluğunu tadacaksınız. Evli olanlar için çekiyorum. Her iki tarafında birbirine ait gizlediği olaylar, gizli kalınan olaylar gündeme gelecek. Aman dikkat değerli takipçilerim. Lütfen ve lütfen bu konuda dikkat edin. Mesajlar, konuşmalar, diyaloglar size geri dönecek. Bu da sert olabilir. Değerli Oğlak burçları nasılsınız? Abone oluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yorum yapıyorsunuz. Emeğe saygı duyuyorsunuz. Para, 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 para. İllaha para. Ve benim çok borcum, sıkıntılarım var diyen oğlaklarda sürpriz gelecek paralar. İşinizle alakalı yaşadığınız pürüzlerle ilgili çok güzel kapılar ve hayırlar aydınlığa erişecek. Bu hafta bu kapılarla ilgili zorlayacağınız, parayla alakalı gelecek sürpriz enerjiler size çok iyi gelecek. Kaosunuzdan çıkma, yeniden kendinizle alakalı yaşanacak krizleri önleme döneminiz bu hafta. Güzel başı. İşinizle alakalı kadınlarla olan noktalarda biraz ya da erkeklerle alakalı atışmalara, kadın ve erkek atışmaları daha yoğun olacak. Bu biraz sizin canınızı sıkabilir. Yaşanan olaylar size yansımayacak ama lütfen olayın içerisinde kendinizi görmenizi istemiyorum. Yoksa işinizden olabilirsiniz. İlişki konusunda evet, yeni bir aşk ve bu aşk bana iyi gelecek. Çünkü geçmişte yaşadığım kırılan ya da beni yıpratan hiçbir insan istemiyorum diyenler için evet, meditasyonuna geç. Bu hafta bol bol enerjini temizle. Aşk kapıda diyorum. Sevgilinizin sizi aramasını istiyorsanız her an bu kişi sizi arayacak, böyle baykuş gibi bakıyor. Her an sizi bakıyor, takip ediyor olabilir. Böyle bir iletişim söz konusu olacak. Evliler için biraz daha birbirinize ait zamanı, kaliteyi doğru değerlendirmeniz gerekiyor değerli Oğlak burçları canlarım. Yani sevgiyi ifade edin ki sevildiğini hissetsin. Siz de sevgi sözcüklerini duymanız gerekiyor. Değerli Kova burçları nasılsınız? O yıldız gibi parlayacağınız, hatta hırçın parlama diyorum. Yani dengeli dengesiz ruh halleriniz işinizde de, iş alanınızdaki insanlara da yansıtacağınız olaylar biraz abartabilir. Biraz yanlış anlaşılmalara sebep olabilirsiniz. Lütfen kendi içinizdeki kavganızı, aile içerisindeki yaşadığınız ve dışarıdaki etkenleri iş hayatınıza bu hafta getirmemeniz gerekiyor. Özellikle pazartesi, salı ve çarşamba çok gergin olacaksınız. Rica ediyorum, işte çok yoğun tempolar var. Bol enerji ve dua ederek bu üzerindeki gerginliği at ve Ayrıldığın ya da tartışma yaşadığın konuyla artık üstüne gide gide yüzleş ki, çünkü burası senin artık kalbinde kan akıtıyor. Burayı acilen çözmen gerekiyor. Aşk konusunda yalancı bir insanla konuşuyor olabilirsiniz. Bu yalancı insanın sözleri biraz sizi incitebilir ve yalanlarına şahit olabilirsiniz. İlişkim çok güzel gidiyor diyenler de ilişki monotonluğa doğru gidiyor. Değerli sevgilisi olanlar, biraz renk bu ilişkiye mühür katma zamanı diyorum. Peki evli olanlar için hemen çekiyorum. Oo, ailelerden yaşanacak kriz, ev taşınmak konuşları ama ev taşınma görmüyorum ama taşınmak istediğiniz eşinizin işi olabilir, sizin işiniz, iş yeriniz taşınabilir. Bu yüzden ev arayışları yapalım mı diye endişeniz var. Burada devam edeceksiniz. Ama bazı kova burçlarında da ani ev değişimleri ya da değişmesini istediğiniz anahtarla ilgili yenilikler size aydınlık yaratacak. Değerli balık burçları, lütfen ve lütfen emeğe, yaptığım işe saygı, beğeni, yorum, paylaşım yapın diyorum. Balıklar, bu ara belki de sizin dingin bir zihni, yeniden zihninizin şarj olmaya ihtiyacı var. Çünkü çok yorucu ve çok yoğun bir tempo. Özellikle bu hafta sizin halletmeniz gereken evraklar, insanlar, iletişimler, yoğunluk çok fazla var. Hatta yeni iş arıyorsanız bile bununla ilgili konuşmalarda yıldız gibi parlayacağınız ve doğru kapılar size güzel anlamda açılacak. Hani uzun soluklu işle ilgili planlarınız neyse bu hafta netliğe kavuşmuş olacak diyorum ve bu da size enerji olarak da ruh olarak da iyi gelmesine sebep olacak. Bu ara en çok sağlıkla ilgili dua etmeniz lazım. Vücut, boğaz, kulak, burun enfeksiyonlarınıza dikkat edin. Bunlar biraz sizi yıpratıyor olabilir. Aşk konusunda çekiyorum. Evet, esaretin altında da özgürlüğe kavuşmak istiyorum. Karşı tarafın paranoyak ve zihnimi yoran enerjisi beni yıprattı. Artık kaderimden çıksın. Yeni bir insana adım atayım diyenler için güzel fırsatlar var ama siz sanki onu esarete kilitlemiş ve suçlu o değil de siz değil de o gibi davranıyorsunuz. Sizin değişmeye ilişkide ihtiyacınız var. Evli olanlar için birbirimizle güzel, keyifli bir hafta, çok güzel iletişim yaşayacağımız, kırıcı olaylar geride kalıp daha bereketleneceğimiz bir evre var. O yüzden sizdeki en önemli şey hayatınızla alakalı noktada kendinizi bulmanız gerekiyor. Bulmanız için de evlilikte konuşma, ilişkide konuşma zamanı. <clears throat> Bütün burçlar için 3 kart seçeceğim. O bir hafta seçenlere bunu 3 kart gösteriyorum şimdi. Seçeceksiniz. Birinci kart anahtarlarla alakalı seçenler. Diğeri burada der ki ilişkiyle alakalı seçmek isteyenler.
Diğeri de sağlıkla ilgili seçmek ya da buradan 3 kart seçeceksiniz. Ne seçmek, neyi seç? 3 karttan birini, sadece bir tanesini seçeceksiniz. Bakın anahtar, bakın kalp, ihanet var burada ama kart her an değişebilir. Kartların duruşlarına göre inanmayın. Her şeyden her şey. Ve burada iki insanın konuşması. Şöyle gösterelim kartlarımızı. Evet, şu iki karttan birini, üç karttan birini ya seçin ve seçtiğiniz kartı belirleyelim. Yorum yapacağım çünkü. Öpüyorum. Hoşça kalın.